Arkadaşlar bugün sizlere Aralık ayının Kova burcunun yorumuna başlıyoruz. Evet arkadaşlar, ilk yorumumuzda bir hane içerisinde birisinden çok çekiyorsunuz. Oldukça böyle sizi yıpratmış, e, her konuda böyle sizi e, küçümsüyor. E, fakat bu geneldir. E, kadın da erkek de dinleyebilir bunu. E, yani e, ben bu e, yorumu yaparken e, şöyle algılayacaksınız. Erkek kadına sanki çektiriyormuş gibi. Maalesef değil. Kadın da erkeğe çektirebilir. Genel olarak bakıyorum ben bunu. Böyle hane içerisinde oldukça yıpratıyor sizi. Her konuda bazı bahaneler, bazı şeyler. Yani bahaneler çok o kişide. Bayan erkek fark etmiyor. Oldukça bahaneleri çok. Evet arkadaşlar, yine e, evlilik e, ortamında, evlilik olayınızda bir aldatma gördüm ben bu Kova burcunda. E, birisi birileriyle gizli gizli görüşmeler var ama e, bu gizli görüşme su yüzüne çıkacak eninde sonunda. Bu sizin neyse kulağınıza gelecek. E, bu yani bu olay e, sonuçta öğrenilecek yani. Bütün aile duyacak bu olayınızı. Her kim bu olayı yapıyorsa o kişi, etrafındakiler herkes duyacaktır. Toplu kalabalık bir ortam içerisine gireceksiniz. Ee, ama bu toplu kalabalık ortamda da bir, bir tartışma olayla karşı karşıya gelebilirsiniz. Yine burada da bir evlilik göründü arkadaşlar. Ee, kiminse hayırlı uğurlu olsun diyelim. Bir gelinlik çıktı buraya. İnşallah e, hayırlısı olur deriz. Yine bir hamile birisi var arkadaşlar. Ee, bir hamile birisi çıktı. Ee, bu hamile birisi çıktı ama bunun da kızı olacak. Bir kız çocuğu göründü arkadaşlar. Evet, birileri birine yardım etmek istiyor ama etrafındaki bazı kişiler ona engel olmaya çalışıyor arkadaşlar. Yani maddi manevi destek olmaya çalışıyor ama bunu istemeyen etrafta birkaç kişi var. Ee, engel olmaya çalışıyor. Birisi hanenize böyle kucağı dolu dolu paketlerle hanenizden içeri girecektir arkadaşlar. Alımlı satımlı bir işiniz var. Bir bir şeyi elden çıkarıyorsunuz. Bir e, ev, arsa, bir e, mal, mülk diyelim biz buna. Ama e, bir araba da çıktı. Bir araba almak isteyenler e, alabilir. E, bir niyetteki bu burçta olan kişi kimse o niyetini de elde etmiş olacaktır. Şimdi tabağımıza geçiyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir kuş çıktı. Ağzında haberle size doğru ulaşacaktır.
Uzaktan çok güzel bir haber alacaksınız arkadaşlar. İşle alakalı olayınızda, e, iş ve eğitim olayınızda e, güzel sonuçlar elde edeceksiniz. E, üç vakte kadar alacağınız çok güzel haberler var. E, harfiniz çıktı. E, başında, ortasında, sonunda. E ile F, Fatsa'nın F'si, e, P, S, en son harfimizde Y. Evet, bu saydığım harflerden arkadaşlar bazılarında duygusal andaki ilişkilerde çok güzel bir beraberlik e, geçirecekler. Yeni teklifler alacaklar. Diğer harflerden ise e, yurt dışından e, evinize, hanenize gelecek olan misafirleriniz var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü Aralık ayının da Kova burcunu burada tamamlamış olduk. Öncelikle beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, kişisel bakımım ücretlidir. WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Sevgiler, saygılar.